Evet, Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyoruz. Küresel piyasalarda restleşme, ticaret savaşları devam ederken politika faizinde bir değişiklik olacak mı? Şimdi gözler Merkez Bankası'nın ama bir konuğumuz bizlerle birlikte ekonomist sevgili İsmet Çetinkaya Skype bağlantısıyla beklenti doğrultusunda özellikle katılımcı anketlerin açıklamalarını ekranlara getirdik ama şimdi ne olacak? Faiz politikasında bir değişiklik olacak mı? Gözler Nisan ayı ile birlikte Merkez Bankası'nın faiz kararına çevrildi. kırk iki buçuk olan politika faizi sabit mi tutulacak? Evet, sabit tutulabilir denildi. Düşmesi bekleyen katılımcılar da var. Ne olacağına bakalım. Arkadaşlarımız da bana hemen bildirecek açıklama gelince. İsmet Bey hoş geldiniz. Beklentiniz nedir? Sabit mi tutulur? Ticaret savaşları devam ederken diyelim hemen sıcağı sıcağına. Buyurun.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar öncelikle. Evet, şu anda e, açıklanmak üzere e, Merkez Bankası beklentiler üzerine e, sabit tutacağı kanaatindeyiz.
Evet.
E, açıkçası son bir aylık gelişmeler olmasaydı tekrar bir iki yüz elli baz puan indirir diye tahmin ediyorduk. Ancak şu anki son gelişmeler çerçevesinde tedbir amaçlı sabit tutacağı kanaati taşıyorum ben açıkçası. E, şu anda saat e, on dört sıfır bir, e, karar açıklanmak üzere.
Her an gelebilir.
Her an gelebilir. Evet, ben de takip ediyorum aynı şekilde.
Yükseldi.
E, yükseldi mi?
İsmet Bey yükseldi.
Çok düşük bir ihtimalle evet yükseldi.
Ne kadar arkadaşlar?
iki yüz elli baz puan.
iki yüz elli baz puan.
iki yüz elli baz puan, evet.
Nasıl etkilenir?
Yüzde kırk.
Bekliyor muydun? yüzde kırk altıya yükseldi.
Çok düşük, çok yüzde bir de bu gecelik e, politika faizi olarak yüzde kırk altı yükseldi değil mi?
Arkadaşlar yanlış söylemiş olabilir misiniz? kırk iki buçuksa kırk altı olarak veriyor arkadaşlar şu anda. Ben bakamıyorum. Siz ne görüyorsunuz? Bir söyle.
kırk altı olarak yani beklentiler, beklentilerin çok üzeri, beklentilerin çok üzerinde bir faiz artışı geldi açıkçası. Ee, şu anda bizim beklentimiz evet, fazla geldi.
Çok fazla inanamadım arkadaşlar, özür dilerim. Acaba yanlış mı söylüyorlar dedim ama hiç beklemiyorduk.
Yani
Ne kadarlık bir artış?
ben
Evet, ben bu arada siz bakarken herkes şaşkın.
ben, ben hala hala ulaşıyorum.
Siz bakın lütfen, ben özet geçeyim.
Ben de açıkçası şaşkınım. Şayet yüzde kırk altı geldiyse
kırk iki buçuk olan ben konuşayım, İsmet Bey baksın arkadaşlar isterseniz. Çok sıcak bir gelişme, tüm ekonomistler şaşkın. Hiç beklenmiyordu. Piyasa anketlerine baktığınızda genel anlamda faizin sabit tutulması Nisan ayı da Merkez Bankası'nın politika faizini yükseltmeyeceği, hatta sabit tutulacağı beklenirken politika faizi kırk iki buçuk sabit beklentisine karşılık faiz kırk altıya yükseldi. Bakın Merkez Bankası faizi yüzde kırk altıya yükseltti. Şu anda eminim birçok ekonomist şaşkınlık içinde. Biz de merak ediyoruz piyasaya yansıması ne olacak? Evet, yüzde kırk altı bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı üç yüz elli baz puan bir artış göstermiş oldu. Evet, İsmet Çetinkaya da şaşırdığı için ekrandan aldık, kendisi incelesin açıklama metniyle birlikte sevgili konuğumuz ama tabii altın yükseliyor, altın etkisi ne olacak? Ticaret savaşları, restleşmeler küresel piyasalarda devam ederken üç yüz elli baz puanlık artış bize ne anlatıyor?
E, faizlerin düşürülmesi noktasına adım atılmıştı. Sonrasında faiz politikasında doğrudan e, politika faizinde değişikliğe gidilmişti. Şimdi enflasyonla mücadele ettiğimiz bir dönemde ve bu açıklamalar sonrasında bu politika faizinin üç yüz elli baz puan artması, açıklama metninde arkadaşlar alabilir miyim sonrasında? Buyurun İsmet Bey, şaşkınlığınız gitti diye düşünüyorum. Tüm ekonomi camiası şu anda anladığım kadarıyla üç yüz elli baz puanın ne anlama geldiğini görmeye çalışıyor. Buyurun.
Evet, üç yüz elli baz puan açıkçası beklemiyorduk. Bir ihtimal iki yüz elli baz puan olabilirdi ama çok düşük bir ihtimalle açıkçası üç yüz elli baz puan bizde şaşırtmış vaziyette. Bunun piyasaya etkisi, e, benim kanaatimce söylemek gerekirse serbest piyasaya etkisi ve bankacılık sektörüne etkisi olumlu olacağını pek düşünmüyorum. Çünkü önümüzdeki dönemde bu şuna sebep olabilir. Önümüzdeki dönemlerde bir biraz da olsun enflasyonu arttırabilir. Eee Çünkü artan maliyetlerle beraber, çünkü işletmelerin şu anda finansman maliyetlerini karşılama noktasında ciddi sıkıntılar yaşıyordu zaten hali hazırda. E, Merkez Bankası yüzde elli seviyelere ulaştığı zaman da yaşadığı sıkıntıları yüzde kırk iki buçuk, yani yeni yıla girerken aslında o e, enfla, e, faizleri e, azaltacağı yönünde tedbirler almıştı. Biz de bu yönde bekliyorduk. Ancak şu an tekrar yüzde kırk altıya çıkartması iş, özellikle işletme maliyetlerinde, finansman maliyetlerinde daralan, daralan piyasa hacminde e, finansman maliyetlerini ciddi manada etkileyecektir. Bu da e, her ne kadar enflasyonu mücadele çerçevesinde yapılmış gibi söylemler olsa da e, enflasyonu arttırıcı bir unsur olarak karşımıza çıkar. Tabii ki gerekçeli karar e, kararı beklemekte e, fayda var. E, bununla ilgili olarak da e, bir açıklama e, şu anda daha siteye henüz ben gö- düşmüş göremedim. E, tekrar ben bir kontrol ediyorum. Ben de açıkçası o üç yüz elli baz puanı şu anda açıkçası biraz etkisindeyim. E, çünkü beklenmedik bir şeydi. Çünkü e, kiminle görüşsek piyasada özellikle e, sabit kalması yönünde bir beklenti vardı. E, bununla ilgili o
Neden böyle bir karar verilmiş olabilir? Yani enflasyon düştüğü noktada belirsizlik.
bu be, bu belirsizlik son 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 özellikle son yaşanan e, bir aylık gelişmedeki siyasal gelişmeler, ikincisi Trump'ın açıklamış olduğu e, gümrük vergisi paketi, üçüncüsü olarak da şu son bir hafta on günlük ortamda e, açıkçası yaşanan iklim koşulları, e, zirai don olayı, e, o da zaten fiyatları etkileyecek noktaya ge- gelmişti.
Hmm. Ama bizde çok ne?
E, Merkez Bankası ciddi manada sert tedbirler alıyor. E, bunun piyasaya tepkisi, piyasanın buna olumlu tepki verebileceğini açıkçası düşünmüyorum. Çünkü böyle bir beklenti de değildi. Özellikle işletmeler böyle bir beklenti de değildi. E, önümüzdeki günlerde bunu bekleriz. Yarın e, borsada da ben tahmin ediyorum ki bir düşüşe sebep, evet.
Şimdi borsayı soracaktım. Arkadaşlarımız yansıtacak birazdan müsait olduklarında. Zaten Özgür Özel'den gelen açıklamalar vardı. İş Bankası'na kayyum iddiaları. E, ama bunun da tabii spekülatif açıklamalar doğrultusunda hisse senetlerini işaret etmişti. Borsaya şimdi bu faiz kararı nasıl etki ediyor? Örneğin borsa ekranı gelse ne söyleyebiliriz? E, Buyurun.
Şimdi zaten e, dün akşam hem e, Sayın Özgür Özel'in açıklamaları hem de dün akşam X hesabından Sayın Rasim Ozan Kütahyalı'nın yapmış olduğu açıklamalar, bu tarz spekü-, spekülatif açıklamalar e, borsada yatırım yapan vatandaşları tedirgin etmişti. Çünkü e, ertesi gün, tabii ertesi günün neler olabileceğini göremiyorlardı.
Öyle mi?
Bu yanıltıcı söylemler doğru söylemler değildi. Şimdi faizin arttırılması da elbette ki e, yatırımcıları tekrardan e, yüksek faiz talebiyle bankaları yönlendirecektir. Burada e, bunun başka bir sebebi de e, zaten uzun zamandır baskılanmış bir kur vardı. Özellikle dolar kuru ve bu tekrar baskılanmaya devam edecektir. E, borsada da bu etkisini yarın ben göreceğini düşünüyorum. E, çünkü yatırımcılar hala bir belirsiz, e, negatif yönde etkilenir.
Ne yönde etkilenir?
Çünkü belirsizlik hala devam ediyor. Çünkü Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi de hala enflasyonu e, tetikleyici, engelleyici noktaya gelemediğinin bir göstergesi. Bu hala faiz yükselterek tedbirler alıyor. Çünkü elinden başka bir argüman gelmediğinin bir göstergesi. Tabii ki yarın e, muhtemelendir ki borsada da bir e, ciddi manada olmasa da küçük bir e, eğilim, düşüş noktasında bir eğilim olur diye söyleyebilirim ben açıkçası.
Şimdi yani beklentilerin çok dışında bir açıklama geldi. Bir, bunun altını çizelim. Zaten faiz politikasında değişikliğe gidilmişti. Ekonomi yönetimi yeni bir adım atmıştı.
Evet, evet iki bin yirmi beşten itibaren o şekilde bir gözlemlemiştik.
Şimdi yani şunu anlamaya çalışıyoruz aslında. Neden yükseltildi dediğimiz noktada şimdi e, faiz indirimi daha doğru olduğu söylenirken bir kez daha Merkez Bankası tedbir amaçlı olduğunu açıkladınız ki dün gerçekten ciddi bir borsada hareketlilik vardı. E, borsadan özellikle kaçışlar ve kararsızlıkların sonuçlarının borsaya yansıdığını görmüştük. Şimdi piyasa ekranına baktığımızda e, nasıl görüyorsunuz? Para piyasalarına bakalım. Altın zaten dün yine zirveydi ve yükselişine devam ederken.
dört bin liraya devirdi. Evet, aynı şekilde devam ediyor.
Yine mi yüksek?
Tabii tabii şu anda da yüksek. Mesela e, onun ben size son bir yıllık e, şeyini söyleyeyim. Mesela geçen sene bu zamanda,
Son bir ilk söylemeyelim. Şimdi şu çok özür dilerim. Neden biliyor musunuz? Yani çok sıcak bir...
bu sene de bu sene de ciddi manada bir artış.
Tamam, buyurun öyle söyleyelim ama şimdi şu faiz kararı ne anlama geliyor? Biraz anlamaya çalışalım. Ne olacak? Bundan sonra yükseltmeye mi devam edecekler yoksa sadece bas, baskılanan dolar, borsadaki gelişmeler, işte iddialar, boykot denildi, birçok tedbir aldı ekonomi yönetimi. Devre kesmeler biliyorsunuz iki kere konuştuk sizinle de.
Evet.
Şimdi bu kayyum meselesi, iddialar, İş Bankası hisseleri derken yani kötü giden bir şeylerin e, önüne mi geçiyoruz?
Şöyle zaten e, genel manada baktığımız zaman yüzde yüz iyiye giden bir şey olduğunu söyleyemeyiz.
Tamam ama tedbirlerle enflasyon düşüyordu.
E, e, özellikle pandemiden sonra evet ted, tedbirle şu anda ekonomi yönetimin elinde uygulayabileceği tek argüman faiz kalmıştı. Enflasyon da son üç aydır zaten düşüş eğilimindeydi. Belki Nisan'da da yine düşüş eğiliminde olabilir. Ancak Mayıs'tan sonra şu göstergelere göre konuşuyorum. Bir artışa geçebilir. Bunun önüne geçmek için yapılmış bir faiz artışıdır şu anki yapılan üç yüz elli baz puan. Çünkü uzun zamandır yüzde elli seviyelerinde devam ediyordu ve düşüşe geçmişti. Tekrar aynı politika, yani yüksek faizle devam edip enflasyonla o şekilde mücadele çerçevesinde yapılmış bir göstergedir bu. Yani muhtemelendir ki önümüzdeki toplantıda tekrar bir düşüş, ben şu anki hızlıca düşünüyorum. Önümüzdeki toplantıda tekrar bir düşüşe, faizin düşüşe geçebileceğini şu anki göstergelerle maalesef ki söyleyemiyorum. Biz en sabit araydık ve öyle de bekliyorduk. Arttırılsa bile maksimum seviyede yüz baz puan ya da iki yüz elli baz puan. Çünkü üç yüz elli baz puan şu anda piyasanın beklemediği ve şaşkınlık uyandıran bir oran olmuş oldu. Bunun tepkilerini bir iki güne görürüz diye söyleyebilirim ben açıkçası.
Ama hı, buyurun.
Çünkü e, çok yüksek geldi. Şu an bunu kimse beklemiyordu ve zaten reelde de faizler, özellikle mevduat faizleri son bir aydır zaten yüksekteydi. Çünkü geçen ay e, Mart ayı ortasında on sekiz yirmi Mart'ta olağanüstü bir toplantı yaptı.
Evet. BIST endeksi de ekranda.
Orada Merkez Bankası politika faizini sabit tutmuştu. Ancak gecelik faizi yüzde kırk dörtten kırk altıya yükseltmiş. Yani bu da mevduat faizini yükseltmişti. Şimdi önümüzdeki süreçte de korkarak söylüyorum ki faiz politikası yine aynı şekilde devam edecek diye düşünüyorum bu şekilde devam edersen.
Ha, önümüzdeki ayda devam edecek yükselmeye.
Yani şu anki gösterge o düşecek. Yani şu anki şu hızlıca konuştuğumuz beş on dakika içindeki şu faiz kararından sonra önümüzdeki ay tekrar bir düşüşe geçebileceğini ben şu an hızlıca düşün, düşündüğüm zaman bir e, öngöremiyorum.
Hı hı.
Ya sabit tutulur önümüzdeki ay, tekrar tekrar bir artışa tekrar tek gidebilir diye söyleyebilirim.
Arkadaşlar açıklama metni geldi mi? Alabilir miyiz açıklama metnini lütfen?
Çünkü şu an bir belirsizlik açıkçası var.
Evet, belirsizlik var. Yani biz yeni politika faizin düşürülmesi e, enflasyonla mücadele kapsamında e, enflasyonla mücadelede iki bin yirmi yedide tek haneli rakamları göreceğiz ama enflasyon e, geçtiğimiz yıla oranla değil mi düşerek devam ediyor bugüne gelindiğinde İsmet Bey. Yanlış bilgi verirsem lütfen düzeltin.
Tabii tabii evet evet Düş, düşüş eğilimde en son açıklanan oran otuz sekiz nokta ondu.
Şimdi enflasyon düşerken tamam ekonomik e, evet yani enflasyon düşüyor, atılması gereken adımlar belki yetersiz, daha fazla adım atılması gerekiyor dediğimiz bir süreçte e, faiz düşürmenin doğru bir politika olduğu ekonomi yönetimi tarafından açıklanmıştı. Sayın Şimşek yönetimi de bu kararı vermişti.
Evet.
Şimdi bir kez daha faizin yükseltildiğini siz de başka e, bir e, elimizde durum olmadığını yani kullanabilecek değil mi? Mekanizmadan bahsediyoruz. Yeni bir yöntem. Bir kez daha değişiklik.
Şöyle, zaten son iki üç haftadır Merkez Bankası'nın rezervleri de biraz e, azalmıştı. Çünkü baskılanmış kur politikası nedeniyle azalmıştı. E, şimdi elinde fazla bir, az önce söylediğim gibi bir argüman kalmadığı için faiz politikası devam ettiriyor. Şimdi önümüzdeki ayda e, muhtemelendir ki yine bir puan belki düşebilir. otuz sekizdi. E, Nisan ayı sonu itibariyle otuz yediye düşebilir ya da otuz sekiz civarlarında kalabilir. Ancak faiz şu anda kırk altıya çıktı ve aradaki makas açılmış oldu. Yani aslında normalde bunun dengeli bir şekilde gitmesi lazım. Yani şayet bugün yüzde kırk seviyesine inseydi belki piyasa biraz daha nefes alabilirdi. Özellikle işletmeciler, küçük yatırımcılar, KOBİ'ler bir nefes alabilirdi. Şu anda o belirsizlik bence biraz daha arttı kanaatindeyim. Kimse beklemiyordu şu an böyle bir faiz artışı.
İş dünyası beklenen, bekleyen ekonomistler de varmış bu arada.
Hani kırk beşi bir ihtimal
İş dünyası açısından. Burada açıklama metni geldi, bakalım mı?
beklemiyordu.
Hemen arkadaşlarımız ekranlara yansıtacak. Yani şimdi herkes tabii ki açıklama metnini bekliyor, değerlendirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar biraz yakından alabilir miyiz? Çok rahat okuyamıyorum buradan. Rica etsem tam ekran verirseniz ben de okuyacağım.
Ben de bakıyorum aynı zamanda.
Lütfen siz de okursanız geldi mi size iletebiliriz hemen.
Ben de bana iletebilirseniz çok sevinirim.
Konumuza verelim mi? Ali Bey iletebilir miyiz?
Ben şu an
Evet, Osman Para Politikası Kurulu politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının yüzde kırk iki buçuktan yüzde kırk altıya yükseltilmesine karar verdi. Enflasyonun ana eğilimi Mart ayında gerilemiştir. Aylık temel mal enflasyonun finansal piyasalardaki gelişmelerin etkisiyle Nisan ayında bir miktar yükseleceği, hizmet enflasyonunun ise görece yatay seyredeceği öngörülmektedir. Öncü veriler yurt içi talebin ilk çeyrekte ivme kaybetmekle birlikte öngörülenin üzerinde seyretti ve enflasyonu düşürücü etkisinin azaldığı ima etmektedir. Küresel ticarette artan korumacı eğilimlerin, küresel iktisadi faaliyet, emtia fiyatları ve sermaye akımları kanalıyla dezenflasyon sürecinin olası etkileri yakından takip ediliyor. Fiyat davranışları, enflasyon beklentileri dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam ediyor. Dezenflasyon var, küresel piyasalardaki hareketlilik, bu ticaret savaşları, restleşmeden bahsedilmiş ve para politikasındaki kararlı duruş, yurt içi talepte dengelenme, Türk lirasının reel değerlenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtasıyla dezenflasyon sürecini güçlendirmektedir. Maliye politikası hizmet enflasyonu ile birlikte sıkı para politika duruşu sürdürülecek. Enflasyonda kalıcı düşüş ve fiyat istikrarı sağlanana kadar da bu sıkı para politikası devam edecek. Bu doğrultuda politika faizi, enflasyon gerçekleşmeleri, ana eğilimi ve beklentileri göz önünde bulundurularak öngörülen ilişkin atılacak adımları Özür dilerim, öngörülen dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirlenecek. Kurul politika faizine ilişkin atılacak adımları enflasyon görünümü odaklı, ihtiyatlı ve toplantı bazlı bir yaklaşımla belirleyecektir diyor. Finansal piyasalarda da yaşanan gelişmeler neticesinde parasal aktarım mekanizmasını destekleyen ilave adımlar ivedilikle atılmıştır. Likidite koşulları yakından izleniyor. Evet İsmet Bey, siz ne söylemek istersiniz? İsmet Bey.
Açıklamada birin geliyor mu sesim?
Evet buyurun, dinliyoruz biz sizi, buyurun.
İki tane şey dikkatimi çekti. Birincisi gecelik faiz oranı da, borç verme faiz oranı da yüzde kırk altıdan yüzde kırk dokuza, gecelik faizde bildiğimiz yüzde kırk dokuza yükseltildi. Bu da mevduat faizlerinin, yani yatırımcıların, parası olan kişilerin bankadan e, alacağı faizlerin biraz daha yükseleceği manasına gelir. Yani e, kişiler paralarını artık yine bankaya yatırmaya ve daha çok yatırmaya devam edecekler. Yatırıma dönmeyecek maalesef ki bu, bu paralar. Az önce söylediğim gibi yarın borsada tekrar bir düşüş gelebilir. Çünkü gecelik faiz oranları yüzde kırk dokuza yükseldi. İkinci olarak dikkatimi çeken hızlıca e, yine para politikası, e, para politikasının kararlı duruş diyor. Yurt içi talepte dengeleme. Yani e, arz ve talep dengesini, arz ve talep karşılıklı dengelemesini korumak. Burada da tekrar e, hafiften de olsa son iki üç aylık süreçte açılması beklenen, ümitlendiğimiz beklenen piyasa tekrar ufaktan bir resesyona girebilir. Talep ve arzın dengelenmesi olarak ifade ediliyor. Bir de son olarak şunu da söyleyebilirim ben. Mesela global piyasalarda dolar değer kaybederken T L'nin karşısında hala gücünü koruması, T L'nin değer kaybetmesiyle ile de alakalı bu Merkez Bankası'nın açıklaması. Ve yine bugün e, şuna karşılık da bir tedbir almış olabilir. Önümüzdeki iki saat sonra tekrar Avrupa Merkez Bankası da bir e, faiz kararı alacak bugün. Oradan da açıkçası ben yirmi beş baz puanlık bir düşüş bekliyordum.
İki saat sonra değil mi? Yanlış saat söylemeyeyim ben, bir saat sonra.
Evet, saat e, yanlış hatırlamıyorsam on altı on beş diye hatırlıyorum.
Be- tamam. Peki.
Avrupa Merkez Bankası da bir faiz kararı açıklayacak.
Evet, evet. Peki.
E, tabii ki bu şu an Türkiye'nin açıklamış olduğu bir karar, Türkiye'yi etkileyen bir karar. O da tüm global e, dünyayı etkileyen bir karar olacak. Onu da e, merakla bekliyoruz açıkçası.
Borsada yarın düşüşler olacak dediniz ama borsaya yönelik özellikle açıklamalarında çok etkisi olduğunu söylüyorsunuz. Yani bir etkilerinden biri de faiz politikasında da değişikliğin bu olduğunu söylediniz zaten.
Tabii tabii bugünkü zaten etkileri vardı.
Peki son bir cümle.
Bugünkü faiz kararı da son bir etki olmuş olacak diye söyleyebilirim.
Peki çok teşekkür ediyorum. Değerlendirmeye devam edeceğiz. İsmet Çetinkaya, iyi çalışmalar.
Ben teşekkür ediyorum.
Politika faizinde üç yüz elli baz puanlık bir artışa gidildi.
İyi yayınlar. Sağ olun.
Ee, Nisan ayı Merkez Bankası'nın açıkladığı oran yüzde kırk altı. Yani